Ada neden yatıyorsun böyle bugün?
Boğazım ağrıyor.
Boğazın mı ağrıyor? Üşüttün mü?
Evet.
Dün dondurmaları yersen böyle üşütürsün tabii ki. Ne yapalım şimdi? Doktor çağıralım mı hemen?
Evet.
Tamam, hemen doktor çağıralım bakalım. Merhaba, ben doktorum. Nereniz ağrıyor Ada Hanımcığım?
Boğazım.
Boğazınız mı ağrıyor? Hemencik kontrol edeyim sizi.
Sesiniz çok komik.
Sesimiz çok mu komik?
Evet.
Ne yapalım? Benim de sesim böyle Ada Hanımcığım. Seni hemen kontrol ediyorum. Hmm, önce gözlüğümü takmalıyım. Siz yatın yatın. Yatın sana. Ya da kalkın kalkın, olmadı kalkın. Kalkın bakalım. Hmm, önce sizi bir dinlemem lazım Ada Hanımcığım. Hmm, öksürün.
<laughs>
Nefes alın. Hmm, arkanızı dönün, bir de sırtınızı dinleyeyim Ada Hanım. Oturun oturun Ada Hanımcığım, oturun. Hmm, derin nefes alın. Öksürün bakalım bir de. Hmm, ciğerleriniz temiz Ada Hanımcığım. Bana dönün şimdi. Boğazınıza bakmam lazım. Oo, birazcık kızarmış boğazlarınız. Tamam, kapatabilirsiniz. Bir de kulağınıza bakalım. Bir de diğer kulağınıza. Bakalım bakalım şimdi size. Bir de dur, önce bir ateşinizi ölçelim. Kapatın kolunuzu.
Gibi.
Tıt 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 tıt.
<laughs> Abi yapmıyor.
Oo, ateşiniz otuz sekiz olmuş. Bir size önce bir e, ne yapalım biliyor musunuz? Kolunuzdan bir iğne vuralım. Bu sizi iyileştirecektir Ada Hanım. Olur mu?
Hı hı. Bunu önce...
Tamam, şuradan bir iğne. İğnemiz. Uuu, kocaman bir iğne. Uuu, korkar mısınız Ada Hanım?
Evet.
Anneciğim korkmana gerek yok. Doktor teyzeciğin sana böyle bir iğne vuracak iyileşmen için. Evet, korkmanıza hiç gerek yok Ada Hanım. Uuu, korkmadınız değil mi? Kapatabiliriz. Bastırın, kanamasın. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Şimdi ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Nasıl oldun Ada, iyi misin?
İyiyim.
Ateşin düştü mü yine vurunca doktor teyze?
Evet.
Tamam, bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Ada iyileşti. <laughs> Ada, sana sakız makinesi aldım.
Yaşasın.
Hangi rengini seviyorsun bunun?
Ee,
Hangi rengini istersin? Bak ne yapalım biliyor musun? Çilek bebeğimize e, hangi rengini verelim? Kırmızıyı verelim.
bence de.
Evet.
Saç kırmızı.
Evet. Diğer bebeğimize de sarıyı verelim. Onun saçları da sarı ya. Sana da beyazı verelim, olur mu?
Da.
Döndür bakalım hangi renk çıkacak.
Ama siyah olsaydı siyah verirdim.
Evet ama siyah yok değil mi? Senin saçların siyah ya. Şimdi ne yap biliyor musun? Döndür bakalım.
Ee, anne ama ben de ben bir şeyi seviyorum ya sayıyı.
Tamam, sana da mavi. Hadi bakalım.
Bununla ona yoğun Öyle.
Döndür. Tamam, döndür şimdi, hangi renk gelecek? Bu çilek bebek için. Döndür bakalım Ada. Çabuk döndür döndür döndür.
Sayı geldi.
Sarı mı geldi? Ama o çilek bebek içindi. Ne yapalım çilek bebek? Buna razı olmak zorundasın. Hı, sen döndür bakalım. Bu kimin için? Aa, ona da sarı geldi.
Sayı.
Onun istediği renk geldi. Sıra sende. Bu da senin için.
Bununkini ben yerim.
Tamam, on ikini sen ye. Döndür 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 bakalım. Çabuk çabuk. Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
İnşallah kırmızı gelir.
Çilek bebek şimdi diyecek ki neden benimkini yedin Ada abla diyecek sana. <laughs> Kırmızı geldi, oley. Bak gördün mü, tam olmuş. Yeter mi bu kadar?
Hı hı.
Diğer şekerleri, sakızları da sonra yersiniz. Sonra çiğnersiniz.
Anne benim bende bir tane var.
Ama yeter bir tane zaten, dişlerin çürür yoksa. Bak hala çıkarmaya devam ediyor ya. Ada yeter, ver. Ver sakızları.
Ben <laughs> kırmızı.
Ah, inanmıyorum. Çıktı. <laughs> Geri tak bakalım. Çabuk geri tak. Çabuk geri tak bakalım. Takamıyorsun. <laughs> Takamıyorsun.
Bir şey olmaz.
Neyse, onu ben birazdan takarım, olur mu?
Tamam da ben ayayım bir tane daha.
Tamam, sen al bakalım bir tane. <laughs> Tamam, bu son ama, tamam mı? Şimdi verebilirsin bana, al da. Çabuk al. Bak ben korkuyorum, sen çok alacaksın. Çok alacaksın diye çok korkuyorum. Yeter, yeter, ver. Ver. Lütfen ver şunu hadi. Dişlerin çürür ama bak zaten dişlerin çok sorunlu. Alıyorum hemen, alıyorum, alıyorum. <laughs> Ver lütfen, ver. Aldım, aldım. Ay döküldü, hep döküldü adam. <laughs>